Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün coğrafyanın birinci konusu olan coğrafi konum konusuna göz atacağız. Ama ondan önce ben birkaç bir şey söylemek istiyorum. Bu video kesinlikle konu anlatım videosu değildir. Bu videoya denk geldiyseniz daha önce bu konuyu dinlediğinizi tahmin ediyorum. Zaten tavsiyem ilgili dersin ilgili hocasını dinlemeniz. Ama ben de elimden geldiğince bildiklerimi paylaşmak istiyorum sizinle. Öncelikle coğrafya dersinden sınavda 18 soru çıkıyor. Bunun bir tanesi sadece bu konudan çıkıyor. Bu da demek oluyor ki tarih sınavından sonra gelen 28. soru bu konudan geliyor. Coğrafi konum iki başlıklı inceleniyor. Bir tanesi matematiksel konum yani mutlak konum. İkincisi de özel konum yani göreceli konum. Öncelikle matematiksel konumdan bahsetmek gerekirse mesela bir kişiye yerinizi belli edebilmek için ya paralel meridyen vermeniz gerekiyor ya da ülkenizin özel durumundan bahsetmeniz gerekiyor. Matematiksel konumun bir parçası olan enlem dünyayı iki eşit parçaya bölen çizgidir ve o sıfır enlemidir. Yani o da ekvatordur. Ekvatorun yukarı kısmına kuzey yarımküre, alt kısmına da güney yarımküre denmektedir. Türkiye kuzey yarımkürede yer alır. Yani diyebiliriz ki Türkiye'nin kuzey yarımkürede olması matematiksel konumla alakalıdır. Yani klişe şeyler vardır bilirsiniz işte. Ekvatorun kuzeyinde 90, güneyinde 90 olmak üzere 180 tane paralel vardır ve ülkemiz 36-42 kuzey paraleli 26-45 doğu meridyeni arasında yer alıyor. Yani coğrafi koordinatlarımız bu şekilde. Bunun yanında enlem için söyleyeceğim bir şey de enlemin etkisine bağlı olarak ekvatordan kutuplara, yani bizim ülkemizi düşünürsek Hatay'dan Sinop'a gidildikçe ne oldu? Hatay'dan Sinop'a doğru gidildikçe güneş ışınlarının geliş açısı küçülür. Çizgisel hız azalır. Yani Hatay'ın çizgisel hızı daha hızlıdır. Çünkü paralel boylarıyla alakalı. Kuzeye doğru gittikçe, yani kutuplara doğru gittikçe o paralel boyunun kısaldığını görüyoruz. Çizgisel hız Hatay'da fazla ise güneşin önünden daha hızlı geçer ve bu da grup tan süresini etkiler. O zaman grup tan süresi Hatay'dan Sinop'a gidildikçe uzar. Bununla birlikte gölge boyumuz uzar. Kışın gölge boyu daha uzun ya da şöyle düşünebiliriz. Sabah ve akşamı düşünelim. Dışarı çıktığımızda akşam saatte gölgemiz daha uzun olur. Böyle düşünebiliriz. Bir diğer şey ise Hatay'dan Sinop'a gidildikçe sıcaklığın azaldığını, buharlaşmanın azaldığını, denizlerin tuzluluğu azalır. Bu sıcaklıkla alakalıdır. Mesela Akdeniz'in suyu Karadeniz'den daha tuzludur. Çünkü neden? Hem ekvatora yakın hem de güneşi daha büyük açıyla aldığı için. Bir diğer önemli şey ise gece gündüz arasındaki süre farkı ile alakalı. Süre farkı Hatay'dan Sinop'a doğru gidildikçe artar. Bu söylediklerimiz farklı iki paralelde olan iki şehirde değişiklik gösteriyor. Bir de aynı paralel üzerinde olsa hangi benzerlikler olur onlara bir bakalım. Mesela Ankara ile Erzurum'a bakarsak ortalama aynı paralelde yer alıyorlar. Güneş aynı açıyla geliyor. Çizgisel hızları aynı oluyor. Doğal olarak da ekvatordan kutuplara doğru gittikçe aynı enlem üzerinde yer alıyorlar. Yer çekimlerinin aynı olduğunu ve gece gündüz sürelerinin aynı, Grup tan sürelerinin aynı olduğunu bilelim. Ülkemizde 4 tane önemli tarih vardır. 21 Mart, 21 Haziran, 23 Eylül ve 21 Aralık'tır. 21 Mart ve 23 Eylül'de biliyorsunuz ki 12 saat gündüz, 12 saat gece yaşanıyor. Yani buna da ekinoks tarihi deniliyor. 21 Haziran'da en uzun gündüz yaşanıyor. Bu da ortalama 15 saate denk geliyor. En kısa da gece yaşanıyor. Yani hem en uzun gündüz hem en kısa gece yaşanıyor. 21 Haziran'dan sonra biliyorsunuz ki gündüz süreleri kısalmaya başlıyor. Gece uzamaya başlıyor ama hala gündüz geceden uzun. Yani biz bunu karıştırmayalım. Biz hep şöyle düşünüyoruz. 21 Haziran'dan sonra gece gündüzden daha uzun olduğunu düşünüyoruz. Halbuki yine gündüz geceden uzun oluyor. Sadece azalmaya başlıyor. 21 Haziran'da en uzun gündüz, en kısa gece yaşanıyor. Bu tarihten itibaren gündüzler kısalmaya, geceler uzamaya başlıyor. 21 Haziran'da yaz mevsimi başlangıcıdır. 21 Aralık'ta ise artık en uzun gece, en kısa gündüz yaşanıyor. Bu tarihten itibaren gündüzler uzamaya, geceler kısalmaya başlıyor. 21 Aralık'ı biz kış mevsimi başlangıcı olarak kabul ediyoruz. Bize sınavda direkt böyle bir tarih vermeyebilir. Mesela 21 Aralık demeyebilir. Mesela bize orta bir tarih verir. 23 Nisan diyelim. Gece gündüzün uzayıp kısaldığını verebilir. Yönünü sorabilir ya da ilini sorabilir. Şimdi bu 4 önemli tarihle ilgili toparlamak gerekirse 21 Haziran'da en uzun gündüz, en kısa gece. Bu tarihten itibaren gündüzlerin kısaldığını, gecelerin uzamaya başladığını, kuzeye doğru gittikçe gündüzler, güneye doğru gittikçe gece süresi uzar. Ve biz bu tarihi yaz mevsimi olarak kabul ediyoruz. Ve 21 Aralık'ı tekrar bakmamıza gerek yok. 21 Haziran'ın tam tersi de 21 Aralık'ta yaşanıyor. Zaten 21 Mart ve 23 Eylül'ü ekinoks tarihini bilelim. Gece gündüzün eşit olduğunu. Matematiksel konumun enlem başlığından sonra ikinci konusu olan boylamlara bakalım. Boylamın bir diğer adı meridyendir. 180 tane doğusunda, 180 tane batısında olmak üzere toplamda 360 tane meridyen çizgisi vardır. Ve iki meridyen arasının 4 dakika olduğunu bilelim. Biliyorsunuz ki biz 26-45 doğu meridyeninde yer alıyoruz. 26 ile 45'ten 26 çıktığımız zaman 19 meridyen. Yani Türkiye'nin doğusuyla batısı arasında 19 tane meridyen var ve her iki meridyen arasında 4 dakika olduğuna göre Iğdır'la Çanakkale arasında 76 dakikalık bir süre farkı vardır. Bir bilgi daha paylaşmak istiyorum sizinle. Dünya batıdan doğuya doğru dönüyor. Ya bu doğal olarak ne oluyor? Bizim ülkemizde aslında doğu batıya göre güneşi daha erken görüyor. Doğal olarak da mesela şöyle düşünelim. Iğdır'da saat 5'te güneşi gördü. Doğal olarak da biz Çanakkale güneşi 76 dakika sonra görecekti. Yani biz böyle düşünelim. Doğal olarak da biz bununla birlikte bağlantı kurduğumuz zaman bu yüzden doğunun saati batıya göre daha ileri olduğunu görüyoruz. Yerel saatin daha ileri olduğunu görüyoruz. Ama aynı boylamda iki tane ili düşündüğümüz zaman mesela Mersin ile Sinop'u düşünelim. Bunların yerel saati de aynı. Çünkü güneş aynı açıyla aynı saatte geliyor. Güneşin önünden aynı saatte geçiyor. Coğrafi konumun iki başından bahsetmiştik. Matematiksel ve özel konum olmak üzere. Matematiksel konumdan sonra bir özel konumla ilgili kısa bir bilgi paylaşayım.
Mesela özel konumu şöyle düşünebiliriz aslında. İstanbul ile Çanakkale boğazlarına sahip olduğu, üç tarafın denizlerle çevrili olduğunu, Asya ile Avrupa kıtalarını bağladığını, trans ticarette çok önemli bir yerde olduğumuzu, yeraltı yerüstü kaynaklarımızın çok zengin olduğunu ama ben özellikle özel konudan bir soru beklemiyorum tabii ki de. Videomuzu bitirmeden önce küçük bir bilgi daha vermek istiyorum. Türkiye'ye güneş her zaman güneyden geldiğini düşünürsek bu da bize bir dağın güney tarafının daha çok ısındığını, yani çünkü güneş o taraftan geldiği için kuzey tarafının daha az ısındığını biliyoruz. Buna da bakı etkisi deniliyor. Ve son olarak da Türkiye'nin orta kuşakta olmasının sonuçlarından bahsedelim. Sonuçları 4 tanedir. Biz bunu şifrelersek zaten herkes bunu biliyordur artık. A, B, C, D olarak kodluyoruz. A. Akdeniz ikliminde yer almamız. B. Batı rüzgarları. C. Cephe yağışlarının görülmesi. D. 4 mevsim belirgin olarak yaşanması. Ama biliyorsunuz ki zaten KPSS önceki yıllarda sormuştu. 4 mevsimin belirgin olmasıyla aynı anda yaşanması arasındaki farkı. 4 mevsim belirgin olarak yaşanıyorsa matematiksel konum, aynı anda yaşanıyorsa özel konumdur. Böylelikle coğrafi konum konusunu özetlemeye çalıştım elimden geldiğince. Umarım faydalı olmuştur. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi çalışmalar.